Merhaba sevgili arkadaşlar. Şimdi sizlere videomuzda nasıl şifre alındığını göstereceğiz. Ee, yeni sisteme geçerken şifreyi nasıl alacağız, bununla ilgili bir video hazırladık sizlere. Ee, öncelikle zaten buradaki kanal listesi niye boş diye soracak olanlar var. Ben burayı kaldırdım teliften dolayı, sorun olmasın diye. Zaten e, burada resimde göstermişiz. E, sol üst köşede yani e, resimde görünen buton mevcut zaten. Buradaki butona tıklıyoruz. E, karşınıza şifre al, Telegram'a katıl vesaire, YouTube'a katıl gibi e, butonlar çıkacak. Biz sadece şifre alacağız. Tabi diğerlerinden Telegram kanalımıza katılabilirsiniz de. E, veya diyelim uygulama içinden şifreyi alamadınız. E, Telegram kanalımıza katılarak e, buradan alabilirsiniz daha ayrıntılı bir şekilde. Yine olmadı diyelim, tarayıcınıza veya Google e, arama motoruna mobil T V f nokta m l yazarak da sitemize ulaşabilirsiniz. Oradan alabilirsiniz. Şimdi uygulama içinde nasıl şifre alındığını göstereceğiz. Şifre al butonuna tıklıyorum. Bakın tıkladım. Bakın e, şöyle bir e, cihazımdaki tarayıcıları çıkardı bana. Ben mesela Chrome kullanıyorum veya cihazınızdaki hangi tarayıcı mevcutsa onun üzerinden girebilirsiniz. Ben size şimdilik genel olarak kullanılan Google Chrome üzerinden göstereceğim. E, mobil T V nokta m l sitemizi görüyorsunuz yukarıda, burada yazıyor. Şimdi ne yazıyor ilk girişler? Reklam aç, giriş kapalı, reklam nasıl geçilir? Reklam nasıl geçilir kısmına videomuzu koyacağız. Giriş kapalı kısımda ise şifreyi buradan alacaksınız. Ama şifreyi almak için reklam aç butonuna tıklamanız gerekiyor. Tıkladım. E, tıkladıktan sonra burada Block Allow diye yazıyor gördüğünüz gibi. Bu block'a tıkladım. Bakın üstte saniyeler gözüküyor, görüyorsunuz, lütfen bekleyin diye. Orası beş, dört, üç, iki, bir, sıfır olduğunda reklam geçe tıklıyorsunuz. Sonra sekmeyi ister kapatın, isterseniz geri gelin. Ben e, geri geldim, giriş açık çıktı veya e, sekmeyi kapatabilirsiniz. Girdim. Giriş açık. Bakın hemen buton yeşile dönmüştü. Şifreyi aldım. yirmi iki. Burası her gün değişecek. Çünkü uygulamanın geliri için mecbur biz bunu yapıyoruz. Ki videoyu sonuna kadar izleyin, öğrenin. Tekrar yapıyoruz. Ee, çıkalım tamamen. Şifre al. Google Chrome ile giriyorum. Bakın giriş tekrar kapalı oldu. Bot aldığı için bu şekilde oluyor. Şifre günlük değiştiği için bir kez yapacaksınız zaten. Reklam aç'a tıklıyorum.
Burayı kapatıyorum. Lütfen bekleyin. beş saniye bekliyor gördüğünüz gibi. Hiçbir yere tıklamıyorsunuz. Sadece beş saniye bekliyorsunuz. Reklam geçe tıklıyorum. Bitti. Sadece şu sekmeyi kapattım. Şu sekmeyi de kapattım. Bakın siteye geri döndüğümde giriş açık butonu hemen aktif oluyor. Buradan şifreye girdiğinizde, e, tüm kanal listesi açılacaktır. E, fakat şunu da söylemek istiyorum. Günlük burası değişeceği için mecburen uygulamanın geliri için haliyle, e, günde bir kez veya iki kez girebilirsiniz de duruma göre, çünkü bazen, e, gelirler çok düşük oluyor, karşılayamıyoruz. Günde bir iki sefer, belki üç sefer olabilir. Şifre değişimi yapabiliriz ya da siz kendiniz girerek günde birkaç sefer tıklama yaparak da bize destek verebilirsiniz. E, şimdi diğer bir tarayıcımızdan yapalım ekstra. Bakın kendi tarayıcısı bu, tıkladım. Evet, görüyorsunuz şu an bağlanıyor, siteye giriyor, internetten dolayı yavaş. Hı, girdi, evet. Şu an açıldı, bekledik. Kusura bakmayın. Ee, yine aynı şekilde normal bir tarayıcıdan girmeyi deniyoruz. Reklam aç yaptık. Bile açık yaptık. beş saniye bekliyoruz burada da aynı şekilde. Hiçbir yere tıklamıyorsunuz. Bitti, reklam geçe tıkladım. Şurada sekmeler var bakın. Kapat. Giriş yaptım. Giriş açık gördüğünüz gibi. Hemen tıklıyorum. Şifreyi alıyorum buradan. Çok basit. Her şey rahat bir şekilde olacağına inanıyorum. Yani tüm herkesin yapabileceğine inanıyorum. Bu şekilde şifreyi alarak tüm yayınlarımızı izleyebilirsiniz. Tabii ki bu geçici de olabilir. İlerleyen vakitlerde biz de göreceğiz. Bu yüzden şimdilik için biz bunu öngördük. Umarım beğenirsiniz. Hoşça kalın.